Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikte oluyoruz. Bu dersimizde 4. sınıf fen bilimleri, konumuz ise ışık kirliliğinin etkileri olacak. Değerli arkadaşlar, önemli bir konudur. Önemli bir çevre sorunudur aslında ışık kirliliği. Bu konu üzerinde duruyoruz, etkileri üzerinde. Evet, ışık kirliliğinin etkileri. Şimdi ışık kirliliği neydi? Daha önce aslında bunu söylemiştik. Işığın yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış yönde ve yanlış zamanda kullanılmasına biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? Işık kirliliği adı veriyoruz. Evet, ışık kirliliğinin tanımı bu arkadaşlar. Günümüzde büyük kentlerde geceleri yıldızları seçebilmek zorlaşmıştır. Dışarı çıktığımızda, yani akşamları baktığımızda her taraf aydınlık değil mi? Yani yıldızları böyle net olarak bazen göremeyebiliyoruz. Konut alanlarının her geçen gün büyümesi, nüfusun artması, yani insanların çoğalması, park, bahçe ve rekreasyon alanlarının çoğalması ve bu alanların güçlü, bilinçsiz ve rastgele aydınlatılmasıyla birlikte gökyüzüne yayılan ışık miktarı da her geçen gün artmaktadır. Yani neredeyse gece bile gündüz gibi ne yapılıyor arkadaşlar? Çevre aydınlatılıyor. Evet, ışık kirliliğinin kaynakları, ışık kirliliğinin esas kaynakları neler? Şimdi bunlar üzerinde duracağız arkadaşlar. Bunlardan biri yol, cadde ve sokak aydınlatmaları, park, bahçe ve spor alanlarının yanlış ve aşırı aydınlatmaları, turistik tesislerin, binaların dış cephe aydınlatmaları, bunlar da yine ışık kirliliğine neden oluyor. Reklam panoları, iç mekan vitrin aydınlatmaları, armatürlerin yanlış seçim ve yönlendirmeleriyle atmosfere gönderilen direkt ışıklar, bunlar da etkiliyor. Güvenlik amacıyla yapılan aydınlatmalar, evlerden, binalardan taşan ışıklar yine bunlar da ne yapıyor? Işık kirliliğine neden oluyor arkadaşlar. Işık kirliliğinin doğal hayata ve gök cisimlerinin gözlenmesine olumsuz etkileri vardır. Aydınlatmanın fazla olduğu yerlerde gece gökyüzünü net olarak izlemek zordur. Bu nedenle gökbilimciler gök cisimlerini rahat izleyemezler. Bundan dolayı işte ışığın fazla olmadığı bir tepe yer veya farklı ıssız bir yerde ne yapıyorlar? Gök cisimlerini incelemeye çalışıyorlar. Yani astronomi bilimini olumsuz etkiliyor. Evet, devam edelim ışık kirliliğinin etkilerine. Işık kirliliği göçmen kuşlar için önemli bir tehdittir. Geceleri yıldızlardan faydalanarak yollarını bulan kuşlar şehir ışıklarının cazibesine kapılıp yollarını kaybedebilmektedirler. Geceleri gökyüzündeki ışıklılık kuşların gece gündüz algılama mekanizmalarını etkileyebilmekte ve bunun sonucu olarak süregelen davranışlarını bozabilmektedir. Bu şekilde meydana gelen kuş ölümü hiç azımsanmayacak kadar fazladır. Yani kuşların ölümüne bile neden oluyor, yollarını şaşırtıyor.
Bazı böcek türleri ışığa karşı duyarlı iken bazı böcekler ise yaşamları için mutlak fazla ışığa ihtiyaç gösterirler. Tarlalarda, ormanlarda, göllerde yapılan aydınlatmalar böcek popülasyonlarını artırmakta ya da duyarlı olan türlerin yok olmasına neden olmaktadır. Yani böcekleri de olumsuz etkiliyor ışığın yarattığı kirlilik. Evet, bitkiler de arkadaşlar ışık kirliliğinden olumsuz etkileniyor. Bitkilerin büyüme ve çiçeklenme döneminde ışığın miktarı, süresi ve ışığın geliş açısı önemlidir. Işık bitkiler için sadece fotosentezde enerji kaynağı olmayıp aynı zamanda birçok farklı gelişim sürecini kontrol ve yönlendirici bir faktördür. Işığın miktarı, şiddeti, süresi bitkinin gelişmesini kaliteli ve bol çiçek vermesinde ne yapıyor arkadaşlar? Etkiliyor diyebiliriz. Evet, yapılan araştırmalara göre ışıklandırılmış spor sahalarının etrafında yaşayan kurbağaların çiftleşme dönemini yaşamadıkları ve bu durumunda popülasyonların azalmasına sebep olduğu gözlemlenmiştir. Yani kaplumbağaların üremelerini bile etkiliyor, çoğalmalarını. Avustralya'da yapılan bir araştırmaya göre mercanlar üzerlerine düşen aşırı ışık yüzünden kendilerine renklerini veren mikroskobik bitkileri reddetmekte, beyazlaşmakta ve strese girmektedirler. Yani araştırmalar o mercanların da yine olumsuz etkilendiğini ortaya koymuştur. Bazı deniz canlılarının yavrulama alışkanlıkları ışık kirliliği ya da yapay aydınlatma nedeniyle tehlikededir. Deniz kaplumbağalarının da ışık kirliliğinden olumsuz etkilendikleri bilinen bir gerçektir. Sahilde yumurtalarından çıkan minik kaplumbağalar geceleri kara ile deniz arasındaki aydınlık farkından faydalanarak denize ulaşmaktadır. Sahile yakın yerleşim yerlerindeki kuvvetli aydınlatma kaplumbağaları deniz yerine tam tersi yöne yönlendirmekte ve ölümlerine sebep olmaktadır. Yani kaplumbağaların bile ölümüne neden oluyor arkadaşlar ışık kirliliği. Evet, ışık kirliliğinin sadece bitkiye, bilime veya hayvanlar üzerinde etkisi yoktur. Aslında insanlara da etkisi vardır, ekonomiye de etkisi vardır. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de enerji gereksinim hızla artmaktadır. Gelişen teknoloji, nüfus artışı, tüketim gibi faktörler dış aydınlatmanın elektrik tüketimindeki payını her geçen gün artırmaktadır. Işık üretilirken kömür, petrol ve su gibi doğal kaynaklar kullanıldığı için boşa giden ışık doğal kaynakları da boşa harcamak demektir. Bu ışık enerjisi üretilirken çevre kirliliği de yaratılmaktadır. Bu kirliliklerin hepsi bir zincirin halkaları gibidir ve birbirlerini yakından ilgilendirir. Yani ışık kirliliğinin arkadaşlar ekonomiye de olumsuz etkisi vardır diyoruz. Evet, peki bu ışık kirliliğinin bu kadar çok olumsuz etkileri varsa, bu kadar çok zararları varsa o zaman ışık kirliliğini azaltmak için neler yapabiliriz? Evet, ışık kirliliğini azaltmak için yapılması gerekenler.
Reklam amacıyla kullanılan ışıklı panolar ve tabelalar gece gereksiz şekilde ışık vererek kirliliğe yol açmaktadır. Bunun yerine zaman ayarlı reklam panoları ve tabelalar kullanılmalıdır. Evet, bu şekilde yapılırsa bunun önüne geçmiş oluruz. Zaman ayarlı reklam tabelaları ve panoları. Sokak ve cadde aydınlatmalarında kullanılan ışık aydınlatılacak bölgeye yönlendirilmelidir. Yani böyle rastgele yere değil de nere aydınlatılması gerekiyorsa oraya yönlendirilebilir. Yaşadığımız binanın giriş kısmında kullanılan lambalar harekete duyarlı lambalar olmalıdır. Işık kirliliği ile ilgili yasal düzenlemelere uyulmalıdır. Araba kullanırken uzun farlar gerekmedikçe kullanılmamalıdır. Mesela örneğin. Uzun farlar karşıdan gelen sürücünün gözünü kamaştırarak yolu görememesine sebep olabilir. Yani böyle bir sıkıntısı da var, sakıncası da var. Evet, şimdi ışık kirliliği ve etkileri üzerinde durduktan sonra arkadaşlar bununla ilgili birkaç soru çözerek dersimizi tamamlayacağız. 5 tane pekiştirme testimiz var. Birinci sorumuz. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi ışık kirliliğinin nedenleri arasında yer almaktadır? Bakalım. Yol, cadde ve sokak aydınlatmaları bu yer alır arkadaşlar. Park, bahçe ve spor alanlarının yanlış ve aşırı aydınlatmaları bu da yer almaktadır. Turistik tesislerin, binaların dış cephe aydınlatmaları bunlar da yer alır. Reklam panoları yer almaktadır. İç mekan, vitrin aydınlatmaları bunlar da yer alır. Yani burada verilenlerin hepsi arkadaşlar ışık kirliliğine neden olmaktadır. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane varsa o zaman cevabımız D şıkkı olacak. Geldik ikinci soru. Yukarıdaki noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bir deniz kaplumbağası türü olan karetta karetta sahillere yumurta bırakır. Yavrular yumurtadan çıkar çıkmaz 5-10 metre ilerideki denize ulaşmak zorundadır. Deniz kaplumbağaları denize ulaşabilmek için deniz ile kara arasındaki aydınlık farkını kullanır. Ancak nokta nokta nedeniyle denize ulaşamayan, yollarını şaşıran deniz kaplumbağaları diğer hayvanlar tarafından avlanmaktadır. Deniz kaplumbağalarının binlerce yumurtasından çıkan yavrulardan yalnızca birkaçı denize ulaşabilmektedir ve nesli de artık yani bu karette karette kaplumbağalarının tükenme tehlikesi yaşıyor. Buraya gelmesi gereken arkadaşlar ışık kirliliği, zaten konumuzda ışık kirliliği olduğu için kolaylıkla yapabiliyoruz. Geldik üçüncü soru. Buna göre ışık kirliliğinin gibi verilenlerden hangisi ya da hangileri üzerinde etkisinden bahsedilmiştir? Işık kirliliğinin ilk araştırmacıları bu kirliliğinin astronotları ilgilendirdiğini düşünürken son 5 yıl içerisinde ışık kirliliğinin çevreye olan temel zararları fark edilmiştir. Evet.
Buna göre ışık kirliliğinin gibi verilenlerden hangisi hangi üzerine etkisinden bahsedilmiştir? Evet, ilk astronotları diyor arkadaşlar bilimle ilgili ama ne demiş? Çevreye olan temel zararları, fark edilmiştir. Çevre diyorsa arkadaşlar hayvan ve bitkiler de var. Bunun bilimi de etkiliyor astronotlar. Bunun üçü de olacak arkadaşlar. Ama şıklarda üçü yok. O zaman biz şuraya 2 de yapalım. Üçü de olsun. Çünkü çevreyi de etkiliyor diyor. Değil mi? Çevre içerisinde hayvanlar ve bitkiler de olduğu için cevabımız değişikti. Geldik 4. Buna göre ışık kirliliğinin gibi verilenlerden hangisi ya da hangisi ya da hangileri üzerindeki etkisine vurgu yapılmıştır? Bazı böcek türleri ışığa karşı duyarlıyken bazı böcekler ise yaşamları için mutlak fazla ışığa ihtiyaç gösterirler. Tarlalarda, ormanlarda, göllerde yapılan aydınlatmalar böcek popülasyonlarını artırmakta ya da duyarlı olan türlerin yok olmasına neden olmaktadır. Evet, böceklerden bahsettiği için arkadaşlar biz bunu hayvanlar olarak alacağız. Cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, geldik 5. ve son soru. Buna göre ışık kirliliğinin gibi verilenlerden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Bitkilerin büyüme ve çiçeklenme döneminde ışığın miktarı, süresi ve ışığın geliş açısı önemlidir. Işık bitkiler için sadece fotosentez enerji kaynağı olmayıp aynı zamanda birçok farklı gelişim sürecini kontrol ve yönlendirici bir faktördür. Işığın miktarı, şiddeti, süresi bitkinin gelişmesini, kaliteli ve bol çiçek vermesini etkilemektedir. Buna göre şıkları oluşturmamışız arkadaşlar. Şıklarımız kalmış. Şöyle yapalım. B 2 olsun. C 3, D 4 olsun. Burada bitkilerden bahsettiği için arkadaşlar cevabımız ne olacak o zaman? A şıkkı bitkiler olması gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, ışık kirliliğinin etkileri konumuz burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.